Arkadaşlar merhaba tekrar. Ee, kaldığımız yerden devam edelim. Ee, bakalım, evet, şu bizim worker'ımız nihayet geri ele geçirdik. Devam edelim. Şimdi unfriendly, bu neutral, unfriendly, bu da neutral. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bu Amerikalılar bayağı bir ordusu var. Şu anda bize saldırırlarsa durumumuz aslında kötü. Çünkü neredeyse ordumuz yok denecek kadar az. Gerçi savunmamız biraz iyi ama e, bu bir an önce birazcık ordumuzu da güçlendirmemiz lazım. Ama yeni e, yeni birimlerden yapmaya çalışalım. Şimdi bunu ne yaptık acaba? Bunda ne yapalım? Sphinx, Sphinx. Şurayı satın alsam. E, Luxury Resources. Dur bakalım. Paramız zaten iki bin altınımız var ya maşallah. Burayı niye seçemedim? Hı. Şimdi burayı bir atalım. Evet, gel bakalım şimdi. Medieval Wall. Tamam, yap. Ee, bir dakika şimdi. Evet. Şu geyiği işleyelim. Ee, bununla da arkadaşlar şunu işleyelim. Ee, bununla da şuraya geri dönelim. Evet. Şurada Wonder yapıyorduk. Ne diyor? Hmm, peki. Daha artık şehir kurmayız herhalde arkadaşlar. Belki buraya da bir tane kurarız ama.
Betwixt the stirrup and the ground, mercy I asked.
Knight yapabiliyoruz. Ee, banking, Bank, Great Zimbabwe. Gunpowder, evet. Musketman. Niter. Evet, artık Renaissance Walls. Evet, Gunpowder'ı bulalım arkadaşlar. Yavaş yavaş birim satın almaya başlamamız lazım. Medieval Wall, Holy Site, Campus, Encampment, Harbor yaptık. Evet, Lighthouse yapalım. Burada şimdi devam edelim. Şimdi hmm, bir trader daha yapabiliyor muyum? Bir tane daha alalım o zaman. Şurada trader. Evet, satın aldık. Ee, Hmm. Government. Government'ınız ne alemde? Hmm, product towards the defensive, defensive, defensive buildings. Güzel. Bu olsun. Ee, Medieval Wall. Evet. Bu defanslarımızı bir kuralım arkadaşlar. Sonra bu Amerikalılar birden saldırınca öyle şap diye kalmayalım. Şimdi bunu bir işleyelim. Güzel. Orada şehirlerimiz ne durumda? Şöyle bir bakalım. Evet, mutluluktan uçuyorlar. Housing de güzel. Güzel. Burası büyüyor. Burası ne alemde? Bu da iyi gibi. Şöyle bir geçelim yavaş yavaş. Housing problemi var burada. Burada housing problemi var. Bu iyi. Bu da iyi. Güzel. Tamam. İyi. Fena durumda değiliz. Şimdi bakalım. Evet, bir trader daha yaptık. Şimdi e, şuraya mı gitsek? En son burayı mı yapmıştık? Buraya gidelim. Şedet, Sedet. New diyelim. Güzel. Buraya yapmıştık. Şimdi ne yapalım? Şuraya, evet, şuraya işleyelim. Evet, birazdan Forbidden City'de tamamlanacak. Fortify diyelim. Bunu yaptık mı? Yapmamışız. Şimdi yaptık. Şimdi ne yapıyorum? Industrial District mi? Evet, Industrial Zone. Güzel. Evet. Şurada Barbarian Encampment var. Şu gelip de yok etse orayı güzel olur. Gel bakalım. Şurayı halledelim. Şuraya da bir builder'la. Oo, bunlar ne yapıyorlar ya? Kaç tane birden çıktı? Şöyle yapalım. Yaptık. Güzel. Ee, bir şey alacaktım sanki. Ha, şurası. Gelsin bakalım. Güzel. Şu Gunpowder'da bulunca artık ordu üretmeye başlayalım. Truffles. Circus. Hayır. Geç. Paramız da var. Resource'umuz da var. Bir şeye ihtiyacımız yok. Onlara şimdi avantaj sağlayacak bir trade yapmayalım.
Hoş geldin bakalım. Buraya wall yapmadık mı? Evet, wall var burada. Saldır. Çok önemli değil. Şimdi bu wall'la burayı bir halledelim. Bak şurada da varmış. Evet, gel bakalım. Evet, medieval. Allah Allah, Rönesans'ı yaptık mı ya? Topla mopla saldırıyor adamlar. Güzel. Factory bitmek üzere. Şurada yanlış seçtik herhalde ya. Neyse. iki yüz on dokuz.
Man is a military animal, glories in gunpowder, and loves parades.
Evet, gunpowder tamam. Niter.
The four characteristics of humanism are curiosity,
Niter mıdır nedir? Bu ne? Museum geç. Hmm. Yok, defansife devam edelim. Geç. Şimdi choose research. Ne bulalım? Banking. Evet, tabii ki mantıklı. Scientific Theory. Oxford University. Bir de bunu, evet, banking'i bulalım. Şimdi arkadaşlar niter. Niter mi? Niter mı? Nasıl okunuyor? Ne olduğundan da çok emin değilim. Yalnız o resource'tan yok. Var mı? Nereden bulacağız? Hmm. Gunpowder üretmemiz için evet şurada var. Bir. Hmm. Bir tane daha yok mu? Bir tane daha olsa güzel olacaktı. Evet, yok galiba. O zaman hemen orayı satın alalım. Ve ilk builder'la, boş builder'la hemen burayı bir şurayı işleyelim. Şimdi burayı bir satın aldık. Güzel. Ee, burada ne yaptık? Commercial Hub. Evet, burası başkent. Zaten doldurmuşuz burayı. Bu ne? Evet, bunu yapacağız demiştik. Ee, for each mine and quarry. Mine quarry var. Şurada var. Mine var mı? Mine yok. Salt. Mine. Ha, mine işte. Bu ne? Bu da mine quarry. Evet, bu bayağı işe yarar. Şimdi bunu yapmamız lazım. Ee, buraya veya buraya yapalım. Buraya yapacağız o zaman. Güzel. Yes diyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Evet. Bunu bir yapalım. Şimdi factory. Evet, güzel yapsın. Ee, choose production. Ne bu?
Monument. Buraya da harbor yapalım. kırk beş turn mü? Yok artık. Bu biraz gelişsin o zaman, dur. Tam monument yapalım buraya. Aslında wall da yapmamız lazım. Neyse, dur bakalım. Şimdi bunu bir barbarları bir temizleyelim. Bu da gelsin. Gel bakalım, şu barbarları bir temizleyelim. Şimdi worker'ım nerede var? Bu. Kaç tane daha? Üç tane daha. Tamam, bunu yapalım. Bunlar nereye gidiyor? Bir an önce şunu almamız lazım. Başka yok değil mi? O niter midir? Ne? Ni Bak şurada da varmış. Şimdi satın alabiliyor muyum mesela? Ya git buradan ya. Refuse. Hadi güle güle. Şimdi Musketman nerede? Musketman alabiliyorum. Galiba. Dur bakalım, gelsin de sıra bana bakalım. Ne oldu? Yok etti mi? Vay terbiyesiz. Yok, az kaldı ama. Bunu geri çekelim. Hı. Tamam, promote. Promote olsun. Şimdi choose production shipyard. Yok. Hmm, yok. Set the builder. Evet, buraya da bir builder yapalım. Hatta builder yapmayalım. Bu zaten builder mı yapmış? Yok, builder yapmayalım o zaman. Değiştirelim bunu. Evet, ne yapalım? Production. Medieval walls. Tamam, wall yapsam. Şimdi bu builder'la birincisi, ilk baştaki amacımız şurayı bir işleyelim. Bununla da burayı işleyelim. Gel bakalım. Biraz uzun yoldan geleceğin ama yapacak bir şey yok. Yalnız burası çok kritik bir hal aldı. Buranın savunmalarını güçlendirmemiz lazım. Evet, Wonder bitiyor. Forbidden City. Rönesans Saray'a gelmiş. Ben hangi eradayım acaba? Aa, Niter bir tane varmış. Niter. Nerede acaba?
The whole palace complex is built along a central axis, the axis of the world.
Aa. Ne iş yapıyordu bu? altı artı bir wild card.
Everything in the four directions suspend from this central point, represented by these palaces.
Güzel. Güzel.
Forbidden City. Yasak, yasak şehri yaptık. Şimdi Holy Site, Medieval Walls, Encampment, Industrial Factory. Bir factory yapalım hemen buraya. Choose Production Workshop. Evet, yapalım. Production'ımız hızlansın. Ee, şimdi heh, buraya şimdi ne alalım? Ee, evet. Combat geç. yüzde yüz production, Medieval Renaissance and Heavy and Light Cavalry. yüzde elli production to Medieval Renaissance Mini and Ranged Units. Hmm, güzel. Bunu alabiliriz. Encampment Districts and Buildings for the Districts. Ha, yo, bu daha güzel. Encampment. Evet. Bunu alalım. Bir dakika. No diyelim. Discount all unit upgrade. Yok. Zaten çok az var. Ee, unit satın almada şey olabilirdi ama neyse, tamam. Confirm diyelim. Yes. Encampment'ları da yaparız böylelikle. Güzel. Şimdi bunu saldıralım. Ee, buraya kadar ateş edebiliyor mu? Burada hallettik. Durumumuz fena değil gibi görünüyor. Science, Culture, Domination, Religion, Score. yüz altmış bir India bizden fazla sadece. Evet, peki. Bunu bir yok edelim. Evet, bu oyunda dine neredeyse sıfır önem verdik. Çok ne yaptığını da bilmiyorum şu anda. Ne bonus alıyoruz. Judaism. Şuradan mı? Nereden öğreniyoruz acaba? Hmm, Religion. Evet.
If you owe the bank one hundred dollars, that's your
Banking'i de bulduk. Judaism neymiş? May purchase campus and theater squares district building with faith. Hmm, Faith'in daha zor. Allows Konu Pandagas. Artı üç faith artı bir housing. Hmm, güzelmiş. Artı iki bir geç. Combat artı one combat near foreign cities. Hmm. Holy Site District get artı bir faith and reinforce. Yani bu, bu alakasız da şu Pagoda. E, o zaman Patagon falan alabiliyor muyuz? Mesela dur bakayım, bir tane deneyelim. Evet. Yo, alamıyorum. Niye?
Ha, burası yok. Burası olmamış. Şurayı alabiliyor muyum? Burada da alamıyorum. Allah Allah. Niye acaba? Bank. Hmm. Builder. Builder almama gerek var mı? Alalım ya. Her zaman lazım oluyor. Builder'ımız olsun bir tane. Choose research. Şimdi Military Tactics geç geç. Cannon. Hmm. Bombard Unit. Güzel. Scientific Theory. Hmm, Siege Tactics. Yok, bunu alacağım. Olur. Evet, bunu aldım mı? Evet, yapmışım. Şimdi şurayı o zaman işleyelim. Şöyle bir, bir yok ol. Dur dur. Hadi bakalım. Hop. Evet, bunu halletmişler herhalde barbarları. Güzel. Geri çekelim o zaman. Buraya daha işleyemedik mi? Şu galiba geliyor. Hmm. Evet, burada ne yapalım? Tamam. Ya arkadaş sen ölmedin mi hala? Ne yaptı? Promote mu etti? Gene canı canı düzelmiş mi? Bak bak, preach etmiş bir de orayı, terbiyesiz. Evet, evet. Bu kalsın. Bu fortify diyelim. Şuna da artık burayı da işleyelim. Şurası da boş aslında. Buraya da mı koysaydık şehir? Burası da boş. O kadar da genişlememize gerek var mı? Ben şimdi burada şey yapamadık. Yani çok fazla şehrin bir dezavantajı var mı anlayamadım. Burada bir yerde de yazmıyor. Ne diyor? Ha, bu şehirdeki şey. Trading Post. Forbidden City Wonders.
E niye peki? Ha, Holy Site lazım. Holy Site olmayınca tabii ki yapamıyor. Pekala, pekala. dört Medieval Wall. Şu defansımızı güçlendirelim. Ee, bu ne yaptı? Ha, gidemiyor şunun yüzünden. Neyse gel bakalım. Gider tür gidersin. İstemiyorum. Vay. Evet. üç bin üç yüz altın. Bu Amerikalılar ne yaptı böyle ya? Vay arkadaş. Başkentleri on iki population'da. Bizimki? Bizimki de on iki. Hop. Vay arkadaş ya.
Having seen a non-market economy, I suddenly understood.
Ne oldu? Bir tane daha geldi. Yeni olan hangisi şu? Artı dört artı bir paper. O güzel. Şu galiba upgrade oldu. Güzel. Confirm policies. Yes. Şimdi gelsin bakalım. Bunlar nereden çıktı ya? Nereden geliyor bunlar? Buradan geliyor. O zaman gel bakalım sen. Buraya bir e, satın alalım. Musketman satın alalım. Aa niye? Encampment yok burada. Alamıyorum. Şuradan alabilirim ama herhalde. Bakalım. Alabiliyorum. sekiz yüz beş gold. Bayağı da pahalıymış. Tamam. Aldık şimdi. Gelsin. Ee, şu da gelsin. Güzel. Şu Civic. Hmm. Bu neymiş? Theocracy. Naval Tradition. Geç. Diplomatic Service. Ne oluyor? Bu nedir? Residence Embassy. Declare Holy War. Declare Liberation var. Colonization. Kono, colonialism. Colonialism. Press Gangs Military. Reduce. No, Naval diyoruz. Geç. E, güzelmiş. Colonial Taxes. Public Works. Bu da güzel.
Avusturya'lara daha geldik mi ki? Hmm, bu güzel gibi görünüyor. Peki bir dakika, şu kontinente bakalım. Nereden görüyorduk bunu? Şurada kontinent. Evet, bu başka şeydi. Ama bir tane var, iki tane var. Bu iki, üç. Bu aynı. Güzel. Buralardan gene alırım. Güzel güzel. Şimdi evet. Burada da mı bir şey satın alsam? Bakalım şöyle. Alalım ya. Alacağım. Bir daha beklemeyelim onu yapmayı. Evet, bunu da alalım şöyle. Evet, şimdi hı. Burayı da işleyelim. Bu arkadaş ne yapıyor? Şimdi bu işlenmiş değil mi? Şöyle gelelim. Buraları eğer dağıtırsa repair ederiz. iki yüz kırk üç altın. Expense eksi kırk beş, on bir falan minus tabii birimlerden çok az birimimiz olduğundan expense'imiz çok az. Birimler için. Heh. Şunu bir yok edelim artık. Hadi bakalım. Bunu upgrade edebiliyor muyum? Şunu edebiliyor muyum? Cık, edemiyorum Gunpowder'a. Şunu bir yok edelim şurayı. Artık bize dert olmasın. Evet, burayı da yapmışız. Şimdi ne yapalım? Evet, şunu yapabiliriz. Gel bakalım. Ne kadar kalabalık ya orduları. Evet, geç. Bu ne diyor? I'm relieved to see your empire for the not threat hours. İyi, güzel. Hoşum ne oldu? Aa, friendly oldu adam. Güzel. Niye yüzüne daha asık peki? Allah Allah.
Ne oluyor? Şimdi bir dakika, ne oldu? Şu trader mı? Dur bir dakika. Şunu, şu gelsin. Bu da saldırsın. Şu da saldırsın. Evet. Choose production. Ha, dur. Trader. Şimdi her şehre zaten şeyimiz var galiba. Yol var değil mi? Buraya yok galiba. Buraya yok mu hakikaten? Yok. Tamam, buraya yapsın. Neresi burası? Nekhen. Evet. Road. Tamam. Choose Production Bank. Encampment yapmışız. Industry Factory. Factory yap bakalım. bin dört yüzlü yıllarda factory yapmaya başladık. İyi. Güzel. Şimdi evet. Buna bir şey yapalım mı? Space. Hmm. Bence burayı sulayalım. Artı beş science. Evet. Bakalım şöyle. Evet. Bunu da yok edelim. Housing yok diyor. Bunu da halletmişler. Memphis. Ne yaptık? Commercial Hub. Entertainment, Industry Factory. Ne bu, repair mi yapacak? beş dört Tamam, yapalım. Ee, Shipyard'ı geç. Holy Site, Campus, Medieval Wall niye yapamıyorum? Ancient Wall yapman lazım diyor. E, yapmadık mı? Allah Allah. Niye Ancient Wall? E var. Repair mi etmem gerekiyor? Ne oldu ben anlamadım. Allah Allah. Yine bir sürü de şeyimiz var. Dur bakalım. Repair Outer Defenses. Hmm, peki. Herhalde o yok. Buraya bir evet, farm yapalım. Şuraya getirseydim keşke. Daha var değil mi? Varmış, güzel.
Wonder ne durumda? yirmi üç ton. Çok da varmış ya. Bu ne diyor? Tourism. Tourism per turn. Great people. Hmm. Engineer, merchant. Dur bakalım. Heh. Şimdi sen bunu bir yap bakalım. Güzel. Bunu hallettik. Şunu buraya gel. Choose production. Shipyard, Medieval Walls. Industrial Zone, Commercial Hub. Burada housing problemi vardı değil mi? Bunu yapamıyoruz. Hmm. Encampment. Medieval Wall. Yapacak bir şey yok. Medieval Wall. Hmm. Tamam, yapalım. Bu ne diyor? Hı. Range ne acaba? Load, melee. Hmm.